Şimdi EYP AYT Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soru çözelim. EYP AYT Matematik Soru Bankası. M sayısının alabileceği değerler kümesi nedir diye soruyor bize. Aslında soru bu. Bize M sayısının alabileceği değerler kümesini soruyor. Ne olabilir acaba? <laughs> Şimdi şurada şöyle işe başlayalım. Bu arada bak artı artı olmuş. Önemli bir detay. Artan başa artıya gidiyorsa o zaman baş katsayısı pozitiftir ve pozitif gerçekten. <laughs> Şimdi ben şu x kareye bir t demiş olayım. T kare eksi 2t artı 2 eksi m. Değil mi? <laughs> Evet. Böyle bir denklem elimizde var. Böyle bir denklem elimizde var. <clears throat> Şimdi şöyle diyelim. Bu denklemin kaç tane kökü vardır? 2 tane kökü vardır. Neden? Mesela x kare eşittir. Bu arada t'de ne olmak zorunda? T sıfırdan kesinlikle büyük olmak zorunda. Çünkü biz t'yi x kare dedik. 0 veya sıfırdan büyük olacak. X de 0 olamayacağına göre t büyüktür 0. Tamam. <laughs> Şimdi t büyüktür 0 ise bu denklemin bir kökleri gelecek değil mi? T1 ve T2 olmak üzere. Bu denklemin iki çözüm kümesi vardır. Neden? Çünkü burada 4 tane yeri kesmiş değil mi bu ifade? O zaman bu 4 tane yeri kestiyse mesela 1 diyebilirsin buraya. Mesela x 1 olduğunda şu ne olur? 1'e eksi 1 olur. X kare mesela 5 olduğunda kök 5'e eksi kök 5 olur. Yani iki tane <laughs> birbirinin zıt işaretlisi kök gelmiş olur <laughs> üst taraftan. Bizim burada kökler çarpımımız ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Çünkü t dediğimiz kökler sıfırdan büyük. Şöyle silelim yorumlarımızı yaptıktan sonra. Şimdi ne yorumunu yaptık? X kare ilk önce bir t dedik. Ve denklemimizi yazdık. T kare eksi 2t artı 2 eksi m. Kökler çarpımı t1 çarpı t2 sıfırdan büyük olacak dedik. Yani 2 eksi m sıfırdan büyük. Tamam. O zaman m küçüktür 2. Ve bu denklemin de iki tane çözüm kümesi vardır. <laughs> Reel kökü vardır daha doğrusu. O da nereden geliyor aslında? Dediğim gibi üstteki denklemde 4 tane kök olduğu için biz bunu ikinci dereceye çevirdiğimiz için 2 tane kök gelmiş olacak.
O zaman b kare eksi 4ac sıfırdan büyük olmak zorunda. B kare 4 eksi 4 çarpı 2 eksi m büyüktür 0. Şu 4'leri sadeleştir. 1 eksi 1 2 eksi m büyüktür 0. 1 eksi 2 artı m büyüktür 0. O zaman m büyüktür 1 geldi. O zaman m ne ile ne arasında? 1 ile 2 arasında demiş olacağız. <laughs> Çok güzel bir soruydu.